Merhaba değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz tekrar. S L G Ahşap Tasarım Galerimizden farklı bir çalışma ile bugün huzurlarınızdayım. Şöyle elime alayım. Arkadaşlar bu bir su matarası seti. Üç parçalı bir set. Bir, iki ve üçüncü parça. Şimdi şu gördüğünüz, e, dekor. Bu böyle sabit. Su matarasını alıyoruz. Özür dilerim, kamera kaydığı zaman dikkat edemiyorum bazen, kusura bakmayın. Şu şekilde açıyoruz. Cam şişeyi görüyorsunuz. Bunun içerisinde zannederim bir buçuk su bardağı falan. iki su bardağı alırım bilmiyorum ama bir buçuk işte bir buçuk, iki, bir iki su bardağı civarında içme suyu koyabiliyoruz. Ceviz ve gürgen ağacından yapılmış. Şöyle ekranı alabileceği yerlere koyayım parçalarını. Ne kadar su alır bu? Ha, iki su bardağı alır herhalde. Suyumuzu alıp, mataramızı alıp elimize kapağını açtıktan sonra su bardağımızla koyup lıkır lıkır içiyoruz. Daha sonra tabii ki şu su bardağını yere koyamıyoruz. Bunun alt yok. Bu mecburen. Yani hijyenik olması açısından da iyi. Bardağın ağzı sürekli kapalı kalıyor. Tozlanmıyor. Sinek falan konmuyor. Daha sonra da şunu kapatıyoruz. S L G ahşap su matarası seti. Bunun şişesini ben geçen sene e, seyahat esnasında petrol marketten aldığım meşrubata denk geldi. Düzgün detay, yani kıvrımsız düzgün bir şişesi var. Ben buna su matarası yaparım dedim. Aşağı yukarı bir yıldır duruyordu bu bende. İşte geçen gün matara yaptık ki hoşuma gitti. Şurası epoksi döküm mesela üzeri. Ki ondan sonra buna benzer beş altı tane daha su şişesi buldum. Hep onlardan işte bu şekilde farklı desenlerde, figürlerde su matarası yapmak istiyorum. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.